Arkadaşlar video geldiniz. Şuradan çıkalım. Şey ama değil arkadaşlar. Şurada bir keselim ama. Şimdi kesmek istiyorum. Nerede kesecek? Değil. Şu ineği keseceğim. Orada çekemezsin yok. Kesmedim bir çok da arkadaşlar durduracağım birazdan. Ben önce bir şey geçeyim. Ben odun kesilecek. Şimdi enleri de boşaltacağım sandığa. Öyle size bırakıyorum. Bunları da neredeyse ortada oyun olmak belki siz görememişsinizdir. Size söyledim. Saatlerimizi pişiririz. Suyunu da koyalım. İşlermenleri koyalım. Meşaleden işimiz yok. Kazmayla da işimiz yok. Zaman olduğunda alırız. Şimdi odunumuzu alalım. Tamam. Şuradan odunumuzu almak. Daha bir söylemiş. Yani çok yapmam belki ama demiyorum. İşte kömür alalım da yakmak için odun kullanmayalım. Arkadaşlar. Tek odun alacağım. Koyalım metimizi pişirelim arkadaşlar.
Tamamdır. Burada işimiz yok. Şuraya kömürlerimizi koyalım. O odunumuz. Alalım. Şu etimizi bir pişirelim. Falan bu bir. Bir şey dursun arkadaşlar. Biz de serverla dönelim. Kapat şunu. Tamam. Başka oyun başlatmaz. Derken dedim ben oyunu durdururdum da hiç durdurmaya gerek yoktu. Ben durdurmadım arkadaşlar. Tamam. Survivor olduk arkadaşlar. Etimiz pişmiş bu arada. Ben şu etleri de pişirelim. Yedekten 8 tane var. Yedekten 3 tane odunumuz var. Tavuklarımızı da alalım da aç kalmayalım. Acıkmış mıyız? Bakalım var mı arkadaş? Survival oynayacağım da. Arkadaşlar ama bu video gelmezse survival falan yok. Sizin için dayanacağım hayatta. Bunları da şöyle alalım. Yemek sıkıntımız olmasın da arkadaşlar, olursa keseriz sonra. Tamam. Bitirdik sonunda onu. Tarla yapalım. Tarlamız var bizim. Tarlaya kafayı bak. Üst kata ne yapacağımı bir türlü çözemedim. Büyük masası var. Diğer bir Minecraft'larda bilmiyorum, başka Minecraft'larda yoksa siz biliyorsanız yorumlara yazın. Büyü masası nasıl yapılıyor ben bilmiyorum. Bunda yok. O yüzden bunu da yapamıyorum. Yoksa burayı büyü masası yapardım arkadaşlar. İşte ışık olsun diye hem şey yaptım. Çatıyı kapatırdım ama bunlar gene aydınlatırdı ışık taşları arkadaşlar. Ben güzel yaptım. Şu iki bozdu şu ikisi ama boş verin arkadaşlar. Uğraşmak istemiyorum. Bir an önce bir tarlamıza bakalım büyümüş mü? Kapımız kapalı, dış kapımız. Daha tarlamız büyümemiş. Bir tane de sandıkta görmediyseniz ben size göstereyim. Onları alıp büyütürüz arkadaşlar. Şurada taşıyorsa enderman falan dururum da inci çıkmaz. Boşuna uğraşıyorum yani arkadaşlar.
Ha. Atmosferi aynı cam gibi. Ama batmak için süre lazım arkadaşlar. Dur. Akşam olmak üzere arkadaşlar. Ben size kemiği göstereyim. Kapıyı kapattım ya. Sen kapattım. Dur biz yatalım ilk baş önce arkadaşlar. Kalkınca size göstereyim. Game Mode 1'deyken ama duyduk. Arkadaşlar uyumayacağım da. Creeper falan gelirse patlamasın diye yaptım. Yok gibi ama zombi. Sen dışarı çıktıydık yanında sabah zombi geldi arkadaşlar. Yani biliyor musun? Ben şu an korkuyorum. Benim cam yok. Ben çok korkuyorum arkadaşlar. Sorun değildir de ben bunu game mode yaparım. Ama zombi'den önce uyurum da şimdi niye olmadı onu anlamadım. Bir kamera. Anlamadım. Çek bakalım. Böyle bir şey. Takayım gerek. Yeri tutalım da bu evde güzel. Evimizi yaşayalım da ben bunu game mode yapayım en iyisi. Arkadaşlar videodan belki biraz game mode'da birazcık oynayalım. 11-12 dakika olsun, ondan sonra bitireceğim videoyu. Çok bekletmeyeceğim. Şu an 8 dakika olmuş. Daha süremiz var. Birazcık şunu birazcık çalıştıralım. Şöyle arkadaşlar, siz beni göremiyorsunuz şu an kamera. Öf, şeyi kapat. Kapıyı şuradan yatalım. Kalktık. Arkadaşlar gördünüz. Hemencek kalkabildik. Biz akşamlar sevmem niye bunu uzun oldu arkadaşlar. Bunu ayarlayabiliyorsun. Ya yapabiliyorsun.
Yorumlara yazmayı. Ben size başlangıç yeni de gösteririm ana. Denize düş. Ama bu ne biçim şey ya? Allah. Hoppala. Tavuk bulduk. Tavuk bulduk. Mesela olmaz mı? Göz var mı? Ama kafası çıkmış. Kızarmış tavuk olsun diyoruz. Ben yapmak çıktığı için yapamam. Bunda burası da maden. Bir yumurta. Ben bakacağım arkadaşlar. Sonra bakacaklar. Neydi oyunumuza devam ediyoruz. Önce şuraya merdiven yapalım. Buranın merdiveni yok. Bu merdiveni bilelim. En çıktı. Merdiveni değil miymiş? Şuraya yapayım. Nedir orada? Bakalım da şöyle bir şey. Şimdi burada ararım ya. Öyle gibi et çıkıyor. Arkadaşlar annem şurada. Daha sonra olmaz. Annem uyumuşum şöyle kapıyı kapatayım. Kapıyı kapatayım. Annem üzmek istemiyor. Şuradan şeyi kapat. Şuradan bunları bir keselim de. Et düştü arkadaşlar. Şöyle düşürmeyelim. Aldık aldık. Arkadaşlar 10 dakika olmuş. Uyuyoruz. Ne uyuması ya? Oynuyoruz. Tamam hemen çekiyoruz. Doğru. Bir tane zombi olmuş. Şuraya bakalım. Neresiymiş? Şuraya uğraşmak istemiyorum. Buradan bir cebimize bir gidelim. Evet. Tamam. Bir dakika tamam. Bu arada büyüklerim. Ama bakma nasıl yürüyor arkadaş? Anlamadım. Şöyle bir önce burada pişirelim bakalım. Ben zombi bilmiyorsunuz. Önceki bölümde şu fırını yapamamıştık. Onu yaptım arkadaşlar. Durdurmak zorunda kaldım çünkü bunu ancak 10 dakika ya da 12 dakika ya da 13 dakika ya da 15 dakika yapabilirim. Oha arkadaşlar kaplumbağa çıktı. Bu kadar yapabilirim. Yiyemem.
Çünkü arkadaşlar daha fazla yaptım mı olmuyor. Tek kısaltma olması gerek. Ben yapamam arkadaşlar.
İtiraf et. Benden şüpheleniyorsun ama ben yapmadım. Başka kim yapmış olabilir?
Vallahi ben size göstereyim.
Kumanda merkezine
Balık işlemeyecek.
Roy.
Ne? Bunu ben yapmadım.
Cici, eğer içimizden biri yapmış olsaydı sana hemen söylerdi biliyorsun.
Evet. Belki de planlar kendiliğinden düştü ve bardağın devrilmesine sebep oldu. Bilmiyorum.
Bu çok anlamsız. Planlar kendi kendilerine nasıl düşer? Hayır, bunu biri yapmış olmalı. Hem de bu yüzden henüz tamamlamadığım kısmın planı mahvolmuş. Beyinsiz bir robot ne işe yarar ki?
Ellie, bence artık Cici'ye gidip gerçeği söylemenin zamanı geldi.
Biliyorum ama henüz bunu yapamam.
Bakalım konu neymiş?
Beni bir daha asla affetmeyeceğinden korkuyorum.
Arkadaşlar 13 dakika olmuş. Biletleri aldım ve bitiriyorum arkadaşlar. Abone olmayı, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu video 15 like istiyorum. Yani beğeni. Haydi bay bay arkadaşlar.